Memur maaşı zammını protesto etmek için düzenlenen basın açıklamasına Türkiye Kamu-Sen Aydın İl Temsilcisi ve Türk Haber-Sen Şube Başkanı Şefik Kervan, Türk Büro-Sen Şube Başkanı Mehmet Kamil Taşkır, Türk Sağlık Sen Şube Başkanı Hüseyin Doğan, Türk Eğitim Sen Şube Başkanı Veli Yıldırım, Türk Tarım Orman Sen İl Temsilcisi Ahmet Koç, birçok sendika üyesi, basın mensupları katıldı. Kamu-Sen Aydın İl Temsilcisi Şefik Kervan, en düşük işçi maaşının Ocak ayında yirmi iki bin T L olduğunu, en düşük memur maaşının sosyal yardımlarla birlikte ancak Temmuz ayında yirmi iki bin T L'ye ulaştığını söyledi.
yirmi beş dolar iken bugün yirmi iki bin T L karşılığı sekiz yüz kırk dört dolar alabilmektedir. Dolayısıyla memurlarımıza vaat edilen artış daha yapılmadan erimiş, yirmi iki bin T L alım gücü bakımından on bir Mayıs'tan bugüne kadar iki yüz seksen bir dolar kaybetmiştir. Hal böyle olunca henüz ödenmemiş maaşlar dahi erimeye devam etmektedir. Bu gerçekler dikkate alındığında Türkiye Kamu-Sen olarak tab- talebimiz en düşük dereceli memurun çıplak maaşının yirmi iki bin T L'ye yükseltilmesi, üzerine iki bin yirmi üçün ikinci dönemindeki zam oranı yüzde altı ve enflasyon farkının uygulanması, buna ek olarak da refah payı verilmesi, bu artışların bütün memur ve emeklilere aynı şekilde yansıtılması gerekmektedir. Farklı kurumlarda görev yapan sözleşmeli personelin ilave ek ödemeden faydalanmamaları söz konusudur. İstisnasız bütün kamu çalışanlarına ilave ek ödemeden faydalanması için teklifte düzenleme yapılmalıdır. Ücret gruplarına tavan uygulaması nedeniyle getirilecek ilave ek ödemeden faydalanamayacak üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi çalışanlar için ücret gruplarının tavanlarına yeni bir düzenlemeye gidilmelidir.
Türk Eğitim Sen Yönetim Ekibinden Rukiye Kemer, maaşlara yapılan zammın yetersiz olduğunun altını çizdi.
Ben Rukiye Kemer, Türkiye Eğitim Sen İl Yönetiminden. Tabii ki maaşlara yapılan zamları yeterli bulmuyoruz. Çünkü yani bu ülkemizin yaşadığı enflasyon karşısında yapılan e, zamlar pek de yeterli değil. Özellikle emeklilerimiz çok mağdur bu konuda. Çünkü onlara bize yansıdığı kadar zam yansımadı. Bunun dışında bir de sosyal medyada işte diğer basın gruplarında e, niyeyse e, diğer memurların atıyorum aynı derecede gösterilmiyor. Mesela bir e, polisinki sekizin biri gösterilirken bir öğretmeninki işte e, üçün biri ya da dördün biri gösteriliyor. Ve halk da buna inanıyor. Gerçekten sanıyorlar ki öğretmenlere aslında çok büyük zamlar yapıldı sanıyorlar ama asla böyle değil. Lütfen o gösterilirken de herkese eşit seviyede aynı basamaktan gösterilirse ortadaki haksızlık ortaya çıkacaktır zaten. Yani biz öğretmenler istisna, ihtisas mesleği öğretmenlik. Bu kadar bunca yıl okumuş insanlar, çoluk zaten şey de yapılıyor. Mesela orada da bir haksızlık var. Yine gösterilen öğretmen maaşlarında şey vardı. Çocuk yardımı alan, en yüksek derecede alan bir uzman öğretmenin maaşları hep yansıtıldı. Yani zam olduğu günden beri. Bu da bir haksızlık. Hiç doğru değil. Dediğim gibi en mağdur olan da bizim e, emeklilerimiz olduğu için bu konuda gerekli düzeltmenin yapılmasını istiyoruz.
on beş yıldır sağlık sektöründe olan ve Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'nde görev yapan Rıfat Etten, Cumhurbaşkanı tarafından yapılan zamların hiçbir zaman kendilerini tatmin etmediğini söyledi.
İfade Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'nde çalışıyorum. Yaklaşık on beş yıldır sağlık sektöründeyim. Ee, tabii ki bu verilen Cumhurbaşkanımızın verdiği zamlar bizi hiçbir zaman tatmin etmiyor. Sağlıkçılar pandemide, savaşta, depremde her zaman ön planda olduk. Tabii ki devletimizin verdiği e, komutlar doğrultusunda biz hiçbir zaman e, aldığımız ücrete şu kadar diyerekten, şunun gibi diyerekten e, hiçbir zaman işimizden feragat etmedik. Her zaman çalıştık. Çalışmaya da devam edeceğiz. Bizim desturumuz özellikle Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. E, verilen e, enflasyon farkını biz zam olarak görmüyoruz. E, şu anki dolar kuruna baktığımızda e, aldığımız maaş günden güne eridi. Bir sağlıkçı olarak kendim konuşuyorum. E, aldığımız paranın hiçbir şekilde e, bizi tatmin etmediğini düşünüyoruz. Aldığımız zammın hiçbir şekilde tatmin etmediğini düşünüyoruz. O yüzden şu anda verdiğimiz e, basın açıklamasında da bunu dile getirdik. E, ilk olarak buna basın açıklaması olarak yapacağımızı söyledik ama ilerleyen günlerde talebimizin karşılanmaması durumunda e, daha farklı eylemleri e, Türkiye çapında yapacağımızı e, söylüyoruz.
Ayakta, yetkili sendika firarda, memur ayakta, yetkili sendika firarda.